Bizim, bizim abi deyişimiz insanlara saygıdan. Eğer saygıda saygıda kusur ettiysek tamam biz suçluyuz ama kimseye saygısızlık yapmadık yani. Kimse bize bir şey yapana kadar.
Birazdan göreceğiniz Rocket League videosu TikTok canlı yayından alınmıştır. Eğer ki siz de benim oynayışımı canlı bir şekilde izlemek isterseniz TikTok hesabımı takip etmeyi unutmayın. İyi seyirler dilerim. üç dakikaya başlıyor bu arada turnuva. Arkadaşlar işte salmak yok yani, öyle söyleyeyim. Sonuna kadar oynamaya bakın. Ama işte tuş takımlarını da öğrenmen lazım. Ah be. Ah be.
Abi niye hep he diyorsun? He ne bileyim.
Eski Supersonic Legend. Hmm. Ha biz böyle kickoff'tan kaybedeceğiz sürekli herhalde ya. Hayır, T R bir ile vs atıyorsun. Ben de diyorum ki bu ne diyor ya? Eğer ki gerçekten dalga geçiyorsan. Az daha yiyorduk. Atamadım ya, ciddi misin sen? <laughs> Air dribble'dan eğer ki atarsa Q oynar yani. Çünkü takım arkadaşı paslaşmalarını anlarım. Ama bir ve birde abi hareket gerektiriyor. Mesela ben burada ne yapacağını az çok tahmin edip mesela tuttum bunu. E bir ise cidden güzel bu arada. Güzel bir başarı abi. Hele bir de oynamak yani. T R bire kolpa gibi. Abi adam bence önceden T R bir de olmuş olabilir. Bak mesela çok iyidir şey attı. Çok güzel şey attı. Ama ben bunu atmam abi ya. Bu da çok yani şeye girer. Düz atmam yani. Atardım da düz atmam. Abi Kemal Zgoç'tan daha iyi.
Recep Tayyip Erdoğan mı yoksa Ronaldo mu? O nasıl soru ama?